Günlük ne kadar kişi, ne, ne kadar Ukraynalı e, farklı bölgelere, farklı ülkelere geçiş yapıyor? Bu, bu konuda bilginiz var mı acaba?
Şimdi e, insani koridor dedikleri açılıyor ama insan insani koridorda ateşkes hiç devam olmadı. Yani ateşkes ismi var, cismi yok. Ateş etmeye devam ediyor Ruslar. Şimdi bizim otobüslerimiz yeniden e, Mariupol'a girmeye çalışıyorlar. otuz bir tane otobüs. E, gene bir yerlerde durduracaklar onları. Yani dün gelen kırk beş otobüsü iki gün üzerine e, Berdyansk'a ulaştılar. Oradan iki binin üzerinde insan yükledi, çıkardılar Ukrayna tarafına. Rusların çıkarmak istedikleri tarafa Ukraynalılar gitmek istemiyor. Çünkü çıkardıkları insanların pasaportlarını ellerinden alıp Rusya'nın içerilerine de doğru götürüyorlar onları. Yani kendi nüfusları eksik olduğu için, ülkede yeterli olmadığı için oralarda yerleşim yeri onlara vermeye çalışıyorlar.
Evet.
Ama halk kimse istemiyor o taraflara gitmeyi de.
Şu anda Mariupol e, gerçekten hayalet şehre dönmüş e, durumda. Biz görüntülere bakıyoruz ama e, sizin e, siz oralardasınız. Netice itibariyle savaşın kalbindesiniz. Biraz e, orada oradaki atmosferi anlatabilir misiniz? Şehrin yüzde altmış sekiziydi e, yanılmıyorsam en son e, aldı, aldığımız bilgiler yüzde altmış sekizi yok olmuş durumda. E, şu an bulunduğunuz yerde durum nedir acaba?
E, şimdi şehrin e, şehrin e, yaşanılacak alanlarını komple yaşanmaz hale getirdiler. E, bir tane fabrikayı komple yıktılar. Şimdi ikinci fabrikaya vuruyorlar sürekli. Onu da yıkacaklar herhalde. Çünkü şehri komple haritadan silmeye çalışıyor e, Moskova yönetiminde olanlar.